Minecraft eşsiz hatalar, exploitler ve kasıtsız oyun mekanikleriyle dolu bir oyun. Ancak tüm bunların arasında bir hata oyunun en önemlisi olarak öne çıkıyor. Mojang'ın kendisi bile düzeltemeyeceğini belirttiği ancak teknik olarak oyunda hazır ve her an etkinleştirebilir düzeltmesi bulunan bir hata. Bir zamanlar oyuncuların Mojang'dan gizlemeye çalıştığı, agresif bir şekilde yamasından korktukları bir hata. Şimdi ise aynı oyuncular bu hatanın uzun süre düzeltemediği için Mojang eleştiriyor ve bu durum oldukça komik bir hale geldi. Bugün Minecraft'ın en önemli hatasını inceleyeceğiz. Ve aynı zamanda neden oyuncular tarafından en tartışmalı hatası olduğunu konuşacağız. Hazırsanız ve abone olduysanız videoya geçelim. TNT kopyalama. Yani TNT duping, oyuncunun TNT bloğunu değil, ateşlenmiş TNT'nin varlığını kopyalamasına olanak tanıyan bir dizi Minecraft hatasını ifade eder. 2010'ların başında birkaç TNT kopyalama yöntemini gösteren bir avuç video vardı. Hatta bir tanesi hatalı oklarla ilgiliydi. Ancak bu yöntemler genellikle az biliniyordu ve hızlıca yamalanmıştı. TNT kopyalama yöntemleri 2015'te Minecraft'ın 1.9 ön izleme sürümüyle birlikte gerçekten yerleşik bir hale geldi. Çünkü öncesinde TNT kopyalama pek ihtiyaç duymamıştı. Ayrıca 2014'ün sonlarında Minecraft 1.8 ile gelen slime blokları olmadan önceki TNT kopyalama yöntemleri oldukça sınırlıydı. 2014 ve 2015 civarında teknik Minecraft oyuncuları büyük build'ler için arazi otomatik olarak yok etmenin yollarını arıyordu. 2015'te Minecraft 1.9 ön izleme sürümünde bir TNT kopyalama yöntemi keşfedildi ve bu oldukça basit bir TNT kopyalayıcısıydı. Bu kopyalayıcı slime blokları kullanarak uçan makinelere bağlandı ve böylece hareketli blok yok etme cihazına haline geldi. Ancak bu hatalar oldukça hızlı bir şekilde yamalandı. Hatta SciCraft'ın teknik sunucusunun bir üyesi olan Myron gibi hata bulanlar bunları rapor etmek istedi. Ancak TNT kopyalama exploitlerinin özellikle build'lerde kullanışlığı giderek arttı ve bu cihazları oluşturma yöntemleri de gelişmeye devam etti. O dönemde teknik Minecraft oyununun ana akım parçası haline geliyordu. Eskiden oyuncular sadece Ender Dragon'u yapıp küçük birkaç şey yaptıktan sonra başka dünyaya geçerken şimdi oyuncular bu dünyada uzun süreler geçiriyordu. Eşya düşürme ve diğer malzeme toplamak için farmlar kuruyordu. Özellikle cadı farmları gibi. Mob spawn'a dayalı bu farmlar çevresindeki tüm alanı temizleyip farmı merkezine kurmak spawn oranlarını da bir şekilde artırıyordu. Çünkü böyle spawn olabilecekleri tek alan farmın kendisi oluyordu. Çevresindeki mağaralar veya diğer alanlar değil. Ayrıca TNT kopyalayıcı, build'ler, blok madenciliği ve toplama işlemleri otomatikleştirmek için de kullanılabiliyordu. TNT kopyalama daha az yetkin teknik oyuncular için önemliydi. Örneğin odun kırma otomatik işlem basit önemli odun farmlarında kullanılıyordu. TNT kopyalama eşsiz bir mekanikti ve bunu yapabilen tek mekanikti. 1.9, 1.10, 1.11 ve 1.12 sürümünde daha fazla TNT kopyalama yöntemi keşfedildi ve yamalandı. Mojang'ın bu hatayı sürekli yamalamasının bunun oyunun bir parçası olmaması gerektiğini açıkça gösteriyordu. Bu nedenle teknik Minecraft topluluğu bu yöntemleri bir süre gizli tutuyor ve hemen açıklamıyordu ki hızlıca yamalanmasın.
Oyuncular TNT kopyalama hatasını sık sık yapmasından memnun değildi. Çünkü hataların çoğunlukla zararsız olduğunu ve oyuncunun Minecraft deneyimini geliştirmek için kullanıldığını savunuyorlardı. Ayrıca TV temizleme gibi büyük projeler yalnızca bu hata sayesinde mümkündü. TNT kopyalama hataları hızla en agresif şekilde yamalanmaya tekrarlanan bir hata haline geldi. Oyuncular eğer TNT dupe'ların yamalanmaya devam edecekse yerine geçebilecek alternatif yöntemlerin oyuna düzgün bir şekilde eklenmesi gerektiğini söylüyordu. 2018'de 1.13 ve 1.13.1 Okyanus güncellemesiyle birlikte oyun motorunda birçok yeniden yazılım ve teknik iyileştirme olacaktı. Teknik Minecraft topluluğundaki birçok oyuncu Mojang'ın TNT kopyalamayı nihayet tamamen kaldıracağından endişeleniyordu. Ve gerçekten de 1.13'te TNT kopyalama yöntemleri bir kez daha yamalandı. Hatta raylar ve halılarla ilgili uzun süredir kullanılan diğer kopyalama exploitleri de kapatıldı. Ancak bu güncelleme sırasında Mojang'da bir şeyler değişti. Ekim 2018'de SilesCraft teknik sunucusunun bir parçası olan popüler teknik Minecraft YouTuber'larından biri Mango, 1.13.1 için yeni bir dünya yiyici yani World Eater tasarımı yayınladı. Ve bu tasarımda TNT kopyalayıcı da vardı. Videonun başında şunu söylüyordu. Herkese merhaba. Bu video 1.13.1 için TNT kopyalamalı konuşan bir dünya yiyici hakkında. TNT kopyalama Minecraft'tan sonraya kadar gizli tutmak istedik ki Mojang 1.10'da sürüm üzerinde çalışmadan önce hemen bunu yamamaya kalkmasın. Bu TNT kopyalama yöntemi yeni çıkan ölüm mercan yani Dead Coral bloğunu kullanılıyordu. Ve şaşırtıcı olmayan bir şekilde Myron, Harvey Kang adlı oyuncu ve diğer önüne gelen teknik Minecraft oyuncular arasında keşfedilmişti. SilesCraft ve teknik Minecraft topluluğu yeni bir TNT kopyalama yöntemi yine galip geldiği konusunda espriler yapıyordu. Topluluk 1.13 TNT kopyalama tamamen kaldıracağından o kadar endişelenmişti ki bir süre yeni kopyalama yöntemleri arıyor ve bug'ları yayınlamayı kastı olarak erteliyordu. Oyuncular TNT kopyalamanın geri dönmesine çok sevindi. Ancak Mojang yine yama yapması bekleniyordu. Yeni Minecraft güncelleme çıkmaya devam etti. Yıllar geçti ve ölüm ercan yöntemiyle TNT kopyalamaya dokunulmadan kaldı. Hatta şu anda 7 yıl sonra bile bu yöntem hala çalışıyor ve bugün de kullanılan en popüler yöntem. Peki ne oldu? TNT kopyalama hakkında resmi bir açıklama 2020 Mart ayının ortasında Minecraft'ın 1.16 ön özel sürümü sırasında geldi. Mojang'ın teknik lideri Sliced Lime resmi Minecraft subreddit'te bir snapshot görüntüsüne yorum yaptı. TNT kopyaları kaldırma hakkında bir yorum yanıt olarak bunu henüz uzak bir hedef olduğunu söyledi. Diğer konuşan exploitlerin aksine TNT kopyacının hala oyunu mevcut mekanikleri doldurmadığı bir boşluğu doldurduğunu belirtti. Başka bir yorumda yenilenebilir kum kaynağının TNT kopyacılarını değiştirmek için gerekli birkaç şeyden biri olduğunu kabul etti. Görünüşe göre 1.13'teki TNT dupe'u yıllardan sonra Mojang TNT dupe'unu oyundan çok önemli olduğuna karar verdi. Ve en azından yeni geçecek uygun alternatifler eklenene kadar bunu düzeltmemeye karar verdi. Peki neden o zamanlardan bir alternatifler eklemediler ki? 2022'de Mango bir videoda Mojang ve TNT dupe'u hakkında şunları söyledi. Gerçekten bir anlamı yok. TNT dupe'u sorununu nihayet düzeltmeye çalışmıyorlar. Bu çok basit olurdu. Oyuna yenilenebilir kum ekleyin. Creeper'lardan ve Ghast'lardan aldığımız yenilenebilir barutla birleştirip yeterli miktarda TNT üretelim.
Ayrıca hareketli blokların varlığını ekleyin ki şu TNT dupe'una bağlı olan chunk yok edicilerinin yerine geçebilecek bir alternatifimiz olsun. Peki bu neden yapılmıyor? TNT dupe'u yıllardır var ve her şey başka bir şeyden daha önemli görünüyor. Oyundaki keçi boynuzlarının ve kurbağaları eklemek hareketli blokların varlığından her zaman daha önemliydi. Eskiden teknik oyuncular TNT dupe'unun Mojang'dan gizlerken şimdi Mojang'ın bu exploitleri düzeltmediği için ve yerine geçecek alternatifler eklemediği için açıkça eleştiriyorlardı. TNT dupe'un yerine geçilmesi için yapılması gereken iki temel şey var. Biri yenilebilen bir kum kaynağı elde etmek ve hareketli blokların varlığını eklemek. Şu anda yenilebilen bir kum kaynağı etmenin tek yolu End Portal kullanarak yapılan başka bir exploit olan kopyalama yöntemi. Oyuncular ise buna karşılık bir öneri verdi. Çöldeki zombilerin alternatif olarak yani huskların kum düşürebilmesi gerektiğini, böylece husk çiftlikleriyle birlikte yenilebilen kum toplayabileceklerini önerdi. Diğer oyuncular yenilebilir kum alternatifleri olarak craft tarifleri önerdi. Ancak mekanikler eklenmiş olsa bile en büyük sorun hareketli blok varlıklarının eksikliğiydi. Java sürümünde blok varlıkları ek bilgi depolayan özel Minecraft bloklarıdır. Örneğin sandık, fırın, shulker kutusu, varil gibi bloklar içerik depolarken işaretleyici yani beaconlar, canavar spawnları ve arı kovanları gibi ek bilgi depoladıkları bir blok varlıklarıdır. Minecraft Java'da blok varlıkları pistonlar ve slime bloklarıyla hareket ettirilemez. Bu da yenilebilen kum kaynağı eklenmiş olsa bile oyuncuların chunk edici yapamayacağı anlamına gelir. Çünkü TNT ateşleyen dağıtıcılar, dispenserlar hareket ettirilemez. Ancak Bedrock'ta durum böyle değil. Dağıtıcılar gibi bloklar varlığın hareket ettirilebilir. Bu da TNT bombardıman cihazının oluşmasını mümkün kılar. Teknik Minecraft topluluğu yıllardır bundan şikayet ediyor. Neden Bedrock'ta hareketli blok varlıkları var ama Java'da yok? Oyuncular Carpet modu gibi modlarla blokların varlıklarını hareket ettirebildiğini kanıtladı. Ancak Mojang'ın bu bildirimde tasarladığı gibi çalışıyor olarak işaretlendi. Yani Java'ya eklenmeyeceğine ima edildi. Değerlenen öneriler sayfasında Mojang, Java ve Bedrock'ın aynı redstone sistemlere sahip olmayacağını, çünkü bunun bir platformda veya diğerinde sistemlerin yeniden yapılması gerektiğini belirtiyor. Yani bunun mümkün olmadığını biliyoruz. Mojang'ın bunun farkında olduğunu biliyoruz. Ve TNT Dupe'un yerine geçmesi için gerekli temel değişikliklerden biri olduğunu da biliyoruz. Ama Mojang bunu yapmayacak gibi görünüyor. Nedenini ise bilmiyoruz. Yani keyifleri gibi. Yıllar geçti ki topluluğun çoğu TNT Dupe'unun öngörülebilir gelecekte kalacağını kabul etti. Ancak bu hala çok tartışmalı. Bazı oyuncular herhangi bir kasasız oyun mekaniğini kullanmanın yanlış veya hile olduğunu ve oyunda bu şekilde oynanması gerektiğini düşünüyor. Bazıları bu mekaniğin zaten olması gereken bir oyun mekaniğinin tembel bir çözümü olduğunu söylüyor. Diğerleri TNT Dupe'unun lag dostu olmadığını ve bu yüzden birçok sunucuda engel olduğunu ve devre dışı bırakıldığını belirtiyor. Bazıları TNT Dupe'unun sunucularda ve dünyada kullanılmasına izin verirken bazıları kesinlikle karşı çıkıyor.
Ancak çoğu şu anda başka bir alternatifi olmadığını kabul ediyor. Önerilen düzeltmelerde sorunlar var. Bazı oyuncular sunucuların hareketli blokları, varlıklarını ve yenilebilir kum kaynakları ekleyen modlar kullansa da bunların TNT kopyaları kıyasla hala çok zahmetli ve sinir bozucu olduğunu buldu. Bu da TNT dupe'unun yerine geçmek için yeterli olmayacağını gösteriyor. Sorun düşündüğünüzde bu basit bir düzeltme olmayabilir. Bu yüzden Mojang tereddüt ediyor da olabilir. Yani yaptıkları en ufak hata oyunun belki de bırakılmasına sebebiyet verebilir.